Gençler, reaksiyon hızının bağlı olduğu etkenlerle devam ediyoruz. Reaksiyonun hızı nelere bağlıdır? Bunlara bakalım. Madde cinsi, derişim, sıcaklık, basınç, hacim, katalizör ve temas kuvveti. Öncelikle madde cinsine bakacağız. Madde cinsinden kastı gençler, tepkimelere baktığımızda hızlarının birbirine karşı karşılaştırmasını yapabiliriz. Şimdi tepkimelere bakarken ilkin yanma tepkimesini bir ele alalım. Yanma tepkimesi gençler kendi içinde ikiye ayrılır. Yavaş yanma ve hızlı yanma. Hızlı yanmayı kömürün yanması gibi düşünebilirsiniz. Ama mesela bir demirin oksitlenmesi de nedir? Yanma tepkimesidir. Yani paslanmaların hepsi yanma tepkimesidir. Paslanmalar kısa bir sürede mi gerçekleşiyor? Hayır, çok uzun zaman gerekiyor. O zaman demirin oksijenle olan tepkimeleri ne olacak? Paslanma yavaş olacak ama karbon türevlerinin yandığı tepkimeler daha hızlı olacak. Tabii bu oksijenli tepkimeler arasındaki karşılaştırmaydı. Asıl önemli olan gençler iyonlar arasındaki reaksiyonların karşılaştırılması. İyonlar arasında gerçekleşen reaksiyonlarda gençler bazı kurallarımız var. Bunlara dikkat edeceğiz. Şurada 3 tane iyonun reaksiyonunu verelim.